zamanın en büyük bilim adamlarından biri. Cebir'in dilini yaratan büyük İslam bilgini ve bilgelik evinin sultanı El Harezmi, Batı bilim dünyasında derin etkiler bırakmış matematikçi, astronom ve coğrafyacıdır. Orasan bölgesindeki Harezm'de temel eğitimini alan El Harezmi, gençliğinin ilk yıllarında Bağdat'taki ileri bilim atmosferinin varlığını öğrendi. İlmi konulara doyumsuz bir aşkla bağlı olan bilim insanı, sokaklarında matematiğin ve felsefenin konuşulduğu, çevirmenlerin kandillerinin sabaha kadar yandığı bir dönemde Bağdat'taki Bilgelik evine geldi. Abbasi Halifesi Memun, Antik Yunan'dan bu yana en etkili olan felsefe ve bilim hareketini Bağdat'a taşıdı. Burada Doğu Dünyası'nın ilim merkezi olan Beytül Hikmeti yani bilgelik evini kurdu. Eski bilimsel çalışmaları bulup getirsinler diye elçilerini uzak diyarlara gönderdi. Böylece kısa sürede bilgelik evi dünyanın bilgi birikiminin bir yerde toplandığı bir hazineye dönüştü. Bilginler hızla Yunanca, Süryanice ve Hintçe olan metinleri Arapçaya çevirmeye başladı. Halife Memun Harizmi'nin ilmi kabiliyetinden haberdar olunca onu Bilgelik Evi'nin idaresinde görevlendirdi. Harizmi, deve kervanlarının her gün kapısına uzak ülkelerden kitap yığdığı Bilgelik Evi'nde yönetici oldu. Ama aynı zamanda çeşitli ülkelere bilimsel araştırmalara gidiyor ve gözlemler yapıyordu. Bunlardan biri de Sincar Ovası'na yaptığı yolculuktu. Harizmi ve Halife'nin diğer astronomları, Yerküre'nin bir derecelik meridyen yayının uzunluğunu ölçmek için Sincar Ovası'na geldi. Grup aynı noktadan ikiye ayrıldı. Kuzeye doğru yürüyenler kutup yıldızını yükselirken, güneye doğru yürüyenlerse batarken görünceye kadar ilerledi. Böylece meridyen dairesinin bir derecesi büyük bir isabetle hesaplandı. Ama Harezmi asıl ürünü matematik alanında yaptı. Matematiğin çok önemli bir dalı olan cebir ilminin mucidi oldu. Onun zamanına kadar cebir kısmen de olsa biliniyordu. Ancak sadece birinci dereceden denklemler çözülebiliyordu. Harezmi El ve vel Mukabele adlı kitabında ikinci dereceden denklemlerin çözüm yolunu sistemli olarak işaretledi. Cebir, bir denklemdeki negatif terimin, eşitliğin diğer tarafına alınarak pozitif yapılma işlemiydi. Harizmi bunu yapabilmek için sembolik cebiri geliştirerek sistematize etti ve Batı uygarlıklarının henüz bilmediği sıfırı kullandı. Ünlü alim 8 Sekiz diğer 8'den çıkınca geriye bir şey kalmaz. Bu hanenin boş kalmaması için bir dairecik koy diyerek sıfır kavramını ortaya attı. El Harizmi olağanüstü bir matematikçiydi. Sıfır rakamının kullanımını açıkladı, ondalık sistemi geliştirdi, kendi adıyla anılan algoritmayı ortaya çıkardı. Bugün Arap rakamları olarak da bilinen Hint numaralama sistemini tanıttı kesirlerle, işlemler de içinde olmak üzere birçok aritmetik yöntem geliştirdi. Harizmi'nin bu çalışmaları evrenin ahengini matematik yoluyla anlamaya çalışanlara yüzyıllar boyunca ilham verdi. Bilgelik evi ise efsaneler ve sırların arasında kayboldu.